<clears throat> Yeni video hoş geldin. Uzun zamandır beklediğim bir oyun. Bu kadar utanç verici daha önce hiçbir giriş yapmamıştım. Arkadaşlar selam. Bu da olmadı. Ee, FNAF iki. Bu hiç olmadı.
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil.
FNAF iki Remake. Evet. Uzun zamandır beklediğim bir oyun değil kendisi. Sadece öyle yabancı bir YouTube'cudan gördüm. Türkiye'de çeken var mı diye daha önce baktım. Ama çeken sadece bir kişiyi gördüm. Onun dışında herhalde, ya onun dışında herhalde ilk ben çekeceğim. Bu arada bir şey diyeyim mi? Oyun cidden fenasal gibi. Free roam falan yapmışlar. Şimdi daha öncesinde bakmadım hiç. Yani baktım tabii ki ama temel mekaniklere baktım. Hani öyle çok bir tamamen izlemedim yani. <laughs> Bu arada bir şey diyeyim mi? Cidden hani bu yepyeni bir oyun gibi ya. Sadece üç D yapsalardı. üç D zaten oyun üç D de. Oha bir dakika. Oğlum bayağı iyi lan bu. Bayağı güzel yapmışlar. Oğlum bu niye bana benziyor bunun?
bin dokuz yüz seksen altı yılında Freddy Fazbear Pizza dükkanları artan güvenlik kaygıları nedeniyle kapatıldı. Şirketin kapanmasıyla birlikte şirketin sahibi bu karakterlerin yaşamaya devam edeceğini söylemişti. Kısa bir süre sonra restoranın büyük bir girişim şirketi tarafından satın alındığı duyuruldu. Şirket, animatronikler ve gelişmiş güvenlik sistemleriyle tam bir yeni model duyurdu. Restoran bin dokuz yüz seksen yedi yazında büyük bir açılışla yeniden hizmete girecek.
Aa bir dakika bir dakika. Menü ekranı güzel olmuş. Aa direkt geceyi buradan seçebiliyoruz. Tamam o zaman birinci geceden başlayalım. You cannot spam the camera flashlight. Stop trying. İnşallah düşündüğüm kadar korku. Oha! Şaka yapıyorsun sen. Sen şaka yapıyorsun. Abi grafikler ananı şu an şu an mikrofonu ısırabilirim. Işığı kapatmak zorunda kaldım çünkü çok fazla gözümü aldı. Grafikleri bayağı hoş yapmışlar. Bu arada oyun sesi çok gelmiyor değil mi videoya? Oyunun sesini biraz yükselttim. Şimdi grafik konusunda bayağı iyi yapmışlar bu arada. Hatta o kadar stabilizasyon yapmışlar ki, stabilizasyon ne demek amına? Buraya figürleri falan koymuşlar. Abi bu arada Chica iğrenç olmuş hani tövbe haşa ama çok kötü olmuş Chica. Bir filmde görmüştüm. Foxy yine böyle tuhaf bir şey. Freddy yine bana benziyor. Oros bu ne? Bu şey gibi amına koyayım, ücretsiz belediye parkları olur ya. Oyuncak olur böyle. Benim şu an görev alanıma mı gitmem lazım? Abi bu odalarda inşallah koşturmak zorunda kalmam. En son ya, aa görev odam.
Uh, hello, hello. Hey, Jeremy.
Oha, şakayı yapıyorsun sen.
Welcome to your first night on the job.
Şaka yapıyorsun sen.
Came in through the front door, right? Sorry, I forgot to tell you that we kept the back door unlocked for you.
Niye bu kadar şaşırdıysam.
You can go through there tomorrow night.
Birazcık sesini kıstım. Neden bu kadar şaşırdım hiçbir fikrim yok.
It's closer to the office and will probably be safe.
Click the hallway and once light them up.
Anyway, I thought I'd give you made a uh, deal at Freddy, but uh, I'm important to you right now.
Buraya basınca Freddy'nin şeyini giriyorum. Aa, böyle yapınca olmuyor. Bak bu sıkıntı. Direkt basınca giymiyor. Bu ne diyor?
You hooked the job openings, but I'm happy you did.
Escape key, keyboard, open your look and pause the game.
Otherwise, I'd have to sit at that desk.
Burada şey var, notlar var. Start shift, gece başladı. Flip page. Aa, burada şeyler var. Tamam. Niye bu kadar şaşırdım hiçbir fikrim yok.
Anything about night mode, so we're pretty sure it's an error on the weirdly aggressive and um try to get into his office.
Ama güzel olmuş. Bak, bak şunu şu şunu ben oyunda göreceğim baba. Bir FNAF oyununda şunun olması lazım yani.
They don't do this in the day. We think Freddy Fazbear head, just in case someone else.
Güzel, bu tarz şeyler önemli. Oyunun jumpscare'ları hakkında çok bir fikrim yok.
And uh, it works.
Bir dakika, şuraya
Wandering into his office. But uh, it doesn't work on that uh, by the prize corner.
o ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok.
It was brought over from a northern remodel, and it uh, came with a music box.
O, o, o tuşu ilk defa görüyorum. F NAF ikide hiçbir şey yaramıyordu herhalde öyle bakmak bir yerlere.
It seems to stay in the big present box when it's set up a way to wind it up remotely through your cameras.
Ama burada yarıyor diye hatırlıyorum. O flash'ın illaki bir anlamı vardır yani. Bir şey ifade ediyordur o bize.
I worked here before the remodel, and I never really liked that thing.
Yukarıya bakma var.
Freddy seems to be weirdly sensitive to light. We think it's because of all the flash photography, so
Ben burada bir şey mi gördüm?
he's been running into the breaker boxes that are in the staff-only areas, and uh, light will confuse him enough to walk away.
Severiz. Severiz. Kamera flash'ıyla alakalı bir şey bahsetti ama ben yine anlamadım hiçbir şekilde.
But it does mess with the breakers. Set up a way for you to switch them back on. You shouldn't worry too much about a light going out.
Oğlum çok iyi yapmışlar bu arada. Lobby design'ını bayağı iyi yapmışlar.
Okay, that should be all you need to know for now.
Lobby design dedim işte, görev alanı.
You can write this stuff down in the logbook we gave you.
Ha, ondan. Bir dakika, ben burada bir şey gördüm.
See you on the flip side.
Görmemişim, tamam. Ee, evet. Adam gitti. Şimdi buradaki geceler normal oyuna göre birazcık daha... Oo, çok iyi. Maske takma animasyonu çok iyi. Buradaki geceler normal FNAF'a göre birazcık daha uzun sürüyor. Yani bir gece falan herhalde on beş dakikada geçiliyor. Ben mümkün mertebe... Oha, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nasıl yürüyorlar? Çok iyi. Umarım ön kapıdan girmiyorsunuzdur. Arka kapıdan girin. Bu odalarda ne yapmam gerekiyor? Hiçbir fikrim yok. Acaba flashlight'ı orada mı kullanacağım? Çünkü FNAF ikide herhalde hiçbir işe yaramıyordu diğer kamler. Kamler namı. Burada herhalde bir anlamı vardır hocam illa. Freddy güldü. Anlamadım. Acaba güldüğü zaman Freddy'yi mi yakalamam lazım? O kemlerde. Yok. Bir dakika, çıkışı nasıl olacak? Oğlum ben Freddy'yim lan. Oğlum Freddy'yim lan ben.
Merhabalar, ismim İbrahim.
Grup ha. Ücreti fazla alırım. Hadi kendine gel. Işıklar gitti. Işıklar gitti. Aa, saati şuradan görebiliyoruz. Saat dört şu an. Yok lan, normal FNAF'a göre hızlıymış. Oralara arada bakacağım böyle flashla mlaşla ama ne işe yarıyor cidden hiçbir fikrim yok.
Abi o Freddy'nin ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Acaba çok kritik bir şeyde falan mı acaba? <laughs> Cidden anlamadım. Aa! Orospi. Bonnie siktir git oradan. Tamam, anladım. Orospi ışıkları kesti. Orospi ışıkları kesiyor. Ama ışıkları kesmesini nasıl engelleyeceğim?
Abi on numara mal.
Tekele biri almaya gidiyorum. <laughs> Bu çocuğa baksana. Aa tamam, buralarda şey var. Muhtemelen Freddy'nin orada yapması engel. Güldü şu an. Burada değil. Anlamadım. Burada. Aa burada. Işıkları kapatacaktı, gönderdim herhalde flash yakarak. O ne lan? Şey nerede lan? Ama o çok önemli bir şey değil herhalde. Bu ara tam herhalde. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Ben Freddy'yim oğlum lan ben. Oğlum Freddy'yim lan ben. Acaba ışıklar kapalı kalsa çok bir şey ifade eder mi? Evet eder. Hızlı aç. Oğlum Freddy'yim lan ben. Ananı sikeyim, jumpscare yedim. Tamam, geceyi tamamladım. Geceyi tamamladım. Güzel. Güzel, geceyi tamamladık. Bu arada oyun bayağı keyifli. Oyun bayağı keyifli. Yayında oynanacak bir oyun. Aa bu arada söyleyeyim. Her akşam on sekizde, on sekiz olmasa bile on sekiz otuz olur, on sekiz olur, on dokuz olur. O civarda yayındayız. Yayınlara katılmak istersen abone olup zili çalman yeterli. Zili çalman ne? Zili bildirimleri açman yeterli. Bu şey değil mi? Klasik FNAF iki. Oha çok hızlı dönüyor ama. Oha mikrofon sallanıyor lan. Dön. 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 Seviyorum seni. Canımsın, ciğerimsin. Tabii ki. Üstüme atlamazlar değil mi? Sen kimsin? Sen kimsin?
Lanet olsun dostum. Ah tamam. <clears throat> Gün iki. Employee only. Aç bakalım kapıyı. Çalışanlar sadece gidebilir diyor. Ben bir çalışanım. Kapıyı çek. Çekilmiyor, tamam. Peki. Atari'ler var. Oo, burada açık bir oyun var. Oğlum şu makineleri gece kapatın diyorum ya. Bir balon daha patlatamadım. Neyse geç. Bu balonlar bir ifade var mı? Hani ifade ne mi? Bir ifade ediyor mu? Bir şey ifade ediyor mu bana? Çünkü uğraşmak istemiyorum balonlarla. Kesin burada bir easter egg var. Aha, easter egg. En sevdiğim, en sevdiğim. Bu mor arabayı böyle ne kadar daha devam ettireceğim çünkü çok hoşuma... Aa, Freddy'nin pizza dükkanına geliyorum şu an. Nereden anladın diye soracak olan olursa dışarıdaki tabii ki de o Freddy şeyi falan filan. He, ondan. Aa, bir çocuk. Aa, çocuk kaçıran mor adam. Mor adam ne lan, neydi bunun ismi? Şey, Phone Guy, Balon Boy, Puppet, Eziçiya Baba Tennim. Şimdi gece iki. Gece iki gece birden daha zor. Mangle falan da gelecek gece ikide ama işte o Mangle çok sıkıntı ya. O Mangle şeyi fiziği, Mangle fiziğin amına, Mangle oynanışı birazcık daha FNAF ikiden çok daha farklı Mangle'ın oynanışı. Yani bilmiyorum, bence en sevmediğim karakter benim şu an Mangle. İnanılmaz rahatsız edici bir karakter. İnanılmaz tüyler ürperten bir karakter. Ha tabii Nightmare'ları görmedim ama. Aa, Foxy. Buradaki Foxy'nin gidiş mekaniği birazcık farklı bu arada. Aynen bu şekilde gidiyor mesela. Çok çok güzel bence. Oo, biri geliyor. Biri geliyor. Kim geliyor? Oo, Foxy. Foxy kardeşim gider misin şuradan bir? Gider misin lütfen? Lütfen git. Tamam, güzel. Notlarda yeni bir şey var mı? Bir şey bir şeye bakacağım. Notlarda aa var. Var ve bayağı uzun.
Nöbete başlamadan önce arcade makinelerinden birinin açık olduğunu fark ettim. Oyun bozuk veya hatalı gibi görünüyordu. Çünkü bir duvardan geçtim. Arabamı park ettim ve tek yapabildiğim çocuk olabilecek bir şeye doğru hareket ettim. Ağladı ve çığlık attı. Ölü köşesindeki kuklanın bir resmi belirdi ve bana daha fazla bakmamamı yoksa beni durduracağını söyledi. Bunların ne anlama geldiğinden emin değilim ama kapatmayı başardım.
Aa. Geldi. Geldi, gözümün nuru geldi. Biri geldi. Biri geldi. Kimse gelmemiş, tamam. Güzel.
Sen benim üstüme? Ha gelmiyor tamam. Üstüme geliyor sandım bir anda. Dayıcım bir sus artık be. Bunun mute tuşu nerede lan? Aa tekelci geliyor. Kırmızı tuborg almaya geliyor bak. Gözlere bak nasıl açılıyor. Aa Foxy, Foxy. Git git git, gelme gelme gelme. Gece kaç şu an? Gece iki. Gece iki değil pardon, saat iki. Saat şu an iki. İkinci gecenin ikinci saati. Ee, hocam gold kalmadı. Kırmızı var sadece. Kırmızı var. Gold kal gold hiç yok elimizde. Yan tekele git sen. Yan tekele git. O, bunun burnundan ne olmuş ama? Burnunu sökmüşler. Hocam gold yok be. Şu an var ya ışık. Oo. Hocam kırmızı yok be. Gold var sadece elimde. Kırmızı yok. Gold var sadece elimde. Yan tekele uğra. Yan tekelde vardır kırmızı. Burada bu. Burada yok. O gülen neydi? Allah kahretsin. Jump scare. Abi me... Aha Foxy. Foxy git. Tamam Foxy gitti. Abi Mangle. Sakın girme odaya dur. Dur girme dur kurban gir. <laughs> Girme sakın girme dur. Ya da girsem mi dur bakayım. Şimdi bu Mangle şu kenarlardan gelmiyor. Odanın içine giriyor bir kere. Odanın içine giriyor. Orada işte sıkıntı başlıyor. Saat bu arada kaç? dört. Saat dört geçtik. Ha işte işin en sıkıntı tarafı. Mangle inanılmaz geriyor beni. Mangle geldiği zaman o puppet'ı hızlı hızlı doldurmam lazım benim. Şu puppet'ı hiç eksik bırakmamam lazım. Çünkü ters bir anda atlarsa üstüme. Tamam üstümde hala. Hiç bakmaya gerek yok. Hala üstümde. Şimdi bu elemanın nasıl gideceği birazcık tartışmalı. Hocam oğlum Foxy lan ben. Ay Freddy lan ben. Oğlum benim lan Freddy lan ben. Oğlum bizik la. Hadi git artık. Git artık önümden. Foxy çok güzel zamanda geldin Foxy. Foxy git artık. Tamam bu arada kaybedebilirim. Kaybettim değil mi? Oğlum benim la. La Freddy la ben la kardeş la. Kardeş benim la. Tamam gitti. Hmm, ışıklar gitmesin sakın.
Çok güzel yerde gittin, Allah kahretsin. Papıt boşalacak şimdi. Lan papıt boşalacak ne? Papıt gelecek şimdi. <laughs> Hocam kırmızı. Kırmızı var sadece, kırmızı. Gold kalmadı, gold kalmadı yan tekede. Ananı s- Oğlum benim lan Freddy lan. Hepsi çok aynı anda gelmeye başladı. Git artık. Kardeşim git. Al işte şimdi uğraş uğraşabilirsen bununla. Gece iki de bitti, tamam. Güzel. Güzel, gece ikiyi bitirdik. Bence kalan günleri, kalan geceleri akşam yayında oynayayım. Daha keyifli olur yayında oynaması. Dediğim gibi oyunun linkini aşağıya bırakacağım. Açıklamalara koyacağım. Ücretsiz zaten. Dilerseniz kendiniz indirip de oynayabilirsiniz yani. Kendine iyi bak. Görüşürüz.